MasterChef sahnesi her yıl olduğu gibi iki bin yirmi beş sezonunda da yoğun bir rekabetin, güçlü karakterlerin ve izleyici içine çeken hikayelerin merkezi haline gelmiş durumda. Yarışmacıların her birinin farklı geçmişi, farklı bir yaşam çizgisi ve farklı bir enerjisi var. Ancak bu yıl tüm yarışmacılar arasında öne çıkan, konuşulan, dikkati üzerine çeken ve ekrana yansıyan duruşuyla geniş bir izleyici kitlesinin odağında yer alan isim hiç kuşkusuz Sezer Dirican oldu. Sezer'in MasterChef'teki yolculuğu yalnızca yemeklerle sınırlı kalmadı. Onun sakin görünüşünün altında merak edilen çok daha büyük bir dünya olduğu düşüncesi izleyici etkisi altına aldı. Ekran başında Sezer'i izleyen herkes aynı şeyi fark etti. Bu adamın kamera karşısında göstermediği bir derinlik, gizlediği bir duygu ve kendine özgü bir karakter çizgisi vardı. Yarışmanın ilk haftalarından itibaren Sezer'in yemeğe olan hakimiyeti, disiplinli çalışma tarzı ve sessiz kararlılığı dikkat çekmeye başladı. Rakipleriyle gereksiz tartışmalara girmemesi, yoğun anlarda bile ses tonunu alçaltarak konuşması ve eleştirilere karşı kontrollü bir tavır sergilemesi izleyiciler tarafından saygı duyulan bir özellik olarak görüldü. Fakat Sezer'in bu net, kontrollü ve ketum duruşu aynı zamanda insanların merak duygusunu körükledi. Ekranda kendini fazla açmayan, özel hayatını paylaşmayan, geçmişi hakkında konuşmaktan kaçınan yarışmacılar izleyici için her zaman daha dikkat çekici olur. Sezer de tam olarak böyle bir profil çizdi. Sezon ilerledikçe Sezer ile ilgili sosyal medyada paylaşılan içerikler çoğalmaya başladı. Onun sadece mutfaktaki performansı değil, hayata bakışı, duruşu, duygusal tepkileri ve hayatındaki bazı detaylar da konuşulur hale geldi. Yarışmacılar arasında her zaman sesini yükseltenler, tartışmayı sevenler, agresif çıkışlar yapanlar olur. Fakat Sezer bu kalabalığın içinde sükunetiyle bile fark yaratmayı başardı. İnsanların onu ilgiyle takip etmesinin bir nedeni de buydu. Çünkü izleyici kamera karşısında az konuşan birinin gerçek hayatında neler yaşadığını merak eder. Sezer'in sosyal medya hesaplarına bakıldığında da aynı gizemli tavrı sürdürdüğü görüldü. Paylaşımları oldukça sınırlıydı. Özellikle ailesine dair neredeyse hiçbir paylaşım yapmaması, takipçiler arasında Sezer neden bu kadar ketum davranıyor sorusunu gündeme getirdi. Bazıları onun sadece mahremiyetine önem verdiğini düşünürken, bazıları ise bu kapanıklığın ardında daha derin bir hikaye olduğu yorumunu yaptı. Ünlülerin ailelerini ekranlardan uzak tutması aslında oldukça yaygın bir durumdur. Ancak izleyici her zaman açıklanamayan alanları kendince doldurmayı tercih eder. Sezer'in de bu sessizliği insanlar için onu daha ilgi çekici hale getirdi.
Yarışmanın aile temasının işlendiği özel bir bölümde Sezer'in kısa bir anlığına duygulanması ekran başındaki birçok izleyicinin dikkatinden kaçmadı. O anki yüz ifadesi, bakışlarında beliren hafif buğulanma ve kendini toparlama çabası takipçiler tarafından uzun süre konuşuldu. Sosyal medya platformlarında bu sahnenin ekran görüntüleri paylaşıldı, videoları kesildi ve altına binlerce yorum yazıldı. İzleyiciler Sezer'in o an hangi duyguyu yaşadığını, geçmişinde nasıl bir olay olduğunu ve bu duygulanmanın nedenini anlamaya çalıştı. Bazen ekranlarda görülen birkaç saniyelik bir jest ya da mimik bile insanların zihinlerinde uzun süre yankı bulur ve çeşitli yorumlara neden olur. Sezer'in geçmişine dair yapılan kişisel yorumlar, onu yakından tanıdığını iddia eden bazı kullanıcıların gönderileriyle daha da arttı. Bir izleyicinin Sezer'in eski bir fotoğrafının altına bıraktığı mesaj büyük ilgi gördü. Kullanıcı yıllar önce Sezer'i bir yerde gördüğünü ve yanında küçük bir çocuk olduğunu yazdı. Bu paylaşım kısa sürede birçok kişi tarafından alıntılandı ve çeşitli hesaplarda tekrarlandı. Platformların hızlı yayılma gücü sayesinde bu tür paylaşımlar anında geniş kitlelere ulaştı. İnsanlar bu anlatımı Sezer'in gizemli yapısıyla birleştirerek kendi düşüncelerini üretmeye başladı. Bazı izleyiciler Sezer'in özel hayatını gizleme nedeninin bu olabileceğini öne sürerken bazıları ise bunun sadece kişisel bir tercih olduğunu savundu. Yarışma takipçileri arasında Sezer'in geçmişiyle ilgili konuşmalar fazlalaştı. Kimi takipçiler onun oldukça düzenli ve disiplinli bir karakter olduğuna, dolayısıyla hayatını kontrol altında tutmayı sevdiğine inanıyordu. Onlara göre Sezer'in özel hayatına dair konuşmaması tamamen karakterinin doğal bir parçasıydı. Diğer bir kesim ise Sezer'in bu kadar sakin ve kontrollü oluşunun ardında yaşadığı önemli deneyimlerin olabileceğini düşünüyordu. Magazin kulisleri de bu konuşmalardan uzak kalmadı. Sosyal medya hesaplarında Sezer'in sakinliği, yarışmadaki olgun tutumu ve ailesiyle ilgili bilgiler paylaşmaması sık sık gündeme getirildi. Bazı popüler hesaplar onun geçmişine dair çeşitli yorumlar yaparak bu konuyu canlı tuttu. İnsanlar özellikle ünlü figürlerin hayatlarında keşfedilmemiş detaylar olduğuna inanmayı sever. Bu psikoloji televizyon dünyasında çok sık karşılaşılan bir durumdur. Sezer gibi sessizliğiyle öne çıkan yarışmacılar hakkında yapılan tüm tartışmalar da bu atmosfer içinde büyüdü. Yarışmanın ilerleyen haftalarında Sezer'in özel hayatına dair konuşmalar daha görünür hale geldi. Özellikle final yaklaşırken izleyicilerin ilgisi yarışmacıların kişisel yönlerine kaymaya başladı. Sezer'in hem güçlü performansı hem de gizemli karakter çizgisi onun ismini daha da ön plana çıkardı. Bazı izleyiciler onun disiplinli görünüşünü etkileyici buluyor ve bu tavrın ekranda kolay kolay görülemeyecek bir kalite olduğunu ifade ediyordu. Sezer'in bazı bölümlerde sessizce kenara çekilip düşünmesi, kendini toparlaması ve duygularını kontrol etmesi takipçiler tarafından uzun uzun yorumlanıyordu. Sezer'in yarışma boyunca yaptığı açıklamalar da onun kişiliğini daha gizemli kılan noktalardan biri oldu. O, kamera karşısında sadece yemeklerine ve performansına odaklanmayı seçti. Kendisiyle ilgili derin detaylara girmedi. Özel hayatına dair bir şey sorulduğunda konuyu ustaca değiştirerek dikkatini mutfak kısmına taşıdı. Bu davranışını bazı izleyiciler olgunluk ve profesyonellik olarak değerlendirirken bazıları bu tavrı daha merak uyandırıcı buldu. Sezer'in sessiz tavrına rağmen yarışma arkadaşları tarafından oldukça saygı duyulan biri olduğu biliniyor. Mutfaktaki disiplinini gören diğer yarışmacılar onun ciddi çalışma alışkanlığına sık sık dikkat çekti. Birçok kişi Sezer'in mutfakta adım attığı anda odaklandığını ve hiçbir şeyin onu dağıtmadığını söyledi. Bu özelliği onun yarışmada başarılı olmasının en önemli sebeplerinden biri oldu. Ne olursa olsun metanetini koruması izleyiciler tarafından da takdir edildi. Sezer'in ekranda bu kadar merak uyandırmasının bir nedeni de geçmişine dair fazla bilgi vermemesi oldu. İzleyiciler onun ailesiyle, çocukluğuyla veya hayatının başka dönemleriyle ilgili ayrıntıları öğrenmek istedi. Bu talep arttıkça sosyal medyada çeşitli yorumlar dolaşmaya başladı. İnsanlar neden bu kadar kapalı, neden geçmişini anlatmıyor gibi sorular sordu. Fakat Sezer'in bu duruşu aslında uzun yıllardır ekran dünyasında görülen bir tavırdı. Birçok kişi özel hayatını korumak ister ve bunu çok doğal şekilde yapar. Sezer de onlardan biriydi.